Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün Düzce için yüz proje vizyonu kapsamında yer alan Kızılay Meydanı projesi bölge esnafına tanıtıldı. Görüntü kirliliğinden arındırılmış, aydınlatılması yapılmış, yayalar için engelsiz ve rahat bir dolaşım alanı sunan dinlenme ve yeme içme alanları ile zenginleştirilmiş, temiz ve ferah bir çarşı atmosferi oluşturmak ve böylece bölgedeki ticari canlılığın arttırılması hedefiyle hazırlanan proje, Kızılay Düzce Şubesi toplantı salonunda gerçekleştirilen sunumla esnafların beğenisine sunuldu. Toplantıya katılan esnaflar projeye büyük ilgi gösterdi. Görüş ve önerilerin alınmasının ardından yapılacak küçük revizyonlarla proje son halini alacak. Ardından uygulama aşamasına geçilecek.
Burada üst katlarda doğramalara dokunmuyoruz. Sadece e, üst katlarda monto, mantolama ve e, boya yapacağız.
Şimdi aslında bu projenin iki boyutu var. Birisi zeminin iyileştirilmesi, kaymayan kaldırımlardan oluşması, aydınlatmalar koyuyoruz. Böyle gittiğimiz şehirlerde böyle tarihi çarşılar vardır, eski çarşılar vardır. Düzce'de tarihi çarşı olabilecek bir alandır Kızılay Meydanı Çarşısı. Arzu ediyoruz ki burası böyle çok nezih, pırıl pırıl aydınlatılmış, sokakları kaymayan, bazı yerlerde hani yayalaştırılmış, şu anda da var aslında yayalaştırılmış yerler var, aracın geçmediği. Şimdi ulaştığımız sonuçları sizlere arz etmek istiyoruz. Yani sizden ricam, içinizde ne varsa, yani ne görüyorsanız, nasıl görüyorsanız, nasıl bir çarşı olmasını arzu ediyorsanız, insanların mutlu olduğu, zaman zaman da hani böyle oturup çay kahve içebileceği mekanların olduğu canlı ticaretin yoğunlaştığı bir çarşı yapmaya çalışıyoruz. Bunu sizlerle beraber çalışalım.
Bizim burada e, amacımız İstanbul Caddesi'nde çok güzel bir uygulama yaptık. E, halen devam ediyor. Ancak yarısından fazlası düzenleme içinde yapıldı. Bu kısımda bağlansın, beraber hepsi açık hava çarşısı şeklinde bir düzen haline alsın istiyoruz. Çok maliyete e, bu işi boğmadan nasıl çözebiliriz, nasıl sadeleştirebiliriz, yaya sirkülasyonunu nasıl aktif hale getirebiliriz? Bununla alakalı bir çalışma yaptığımıza inanıyorum.
Bunları da yapsanız daha iyi olur, iyi olur diyeceğiniz bir şeyler varsa sizlerin de dinleyelim.
Bizim katlı otoparka ihtiyacımız var. Şimdiki otoparklar, üç beş tane otopark var. Bu otoparklar ne yapıyor? Yıkılmış binaların yerine inşaat yapılamamış, boş kalan yerler. Yani bunlar dolacak, inşaat yapılacak.
Kızılay Meydanı Çarşısı'na en yakın faydayı sağlayabilecek katlı otopark. Hanımefendi onu not edin de. Katlı otoparkta mutabıkız ihtiyaç var. Biz böyle düzenli, planlı, ticari hacmi yüksek olan bir eski çarşı arzu ediyoruz.